Cumhuriyet Halk Partisi'nin Tandoğan Meydanı'nda düzenlediği mitingde Genel Başkan Özgür Özel konuşmasını tamamladıktan sonra C H P Ankara İl Başkanı Ümit Erkol ve C H P İstanbul Milletvekili Cemal Enginyurt kameraların karşısına geçti. Ümit Erkol, yaptığı açıklamada yarın için bir erteleme beklediklerini belirterek, C H P kurultaylarını yaparak yoluna devam edecek ifadelerini kullandı.
Vallahi biz beş altı gündür sokaktaydık. Ee, bu mitingin böyle olacağını sokaktan hissetmiştik. Bizi yanıltmadılar. Ben Ankaralı hemşerilerimize çok teşekkür ediyorum. Muhteşem bir coşkuyu bize yaşattılar. Mahkeme kararıyla siyasi partilere yönelik saldırının sonuç vermeyeceğini, önemli olan halkın gönlünde, halkın vicdanında olmak istediğini bugün alan bir kere daha gösterdi. Umarım bu alandan ders alması gerekenler dersini alır, bir parti olduklarını, bir gün sandığın bu halkın önüne geleceğini hatırlarlar. Yarın hiçbir şey beklemiyor. C H P hiçbir şey beklemiyor. Zaten haksız, hukuksuz bir mahkemeydi. Yarın ben bir erteleme bekliyorum. C H P de kongrelerini, kurultaylarını yaparak yoluna devam edecek. Bu mahkeme sebepsiz kalacak.
Mücadele, inanç, adalet, hak, hukuk. Kurtuluş yok tek başına.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Hatay'da çadır satanın da yazık.
İnşallah.